BiloCan Gaming.
Herkese selamlar sevgili dostlar. Yeni bir Clash of Clans bölümüyle karşınızdayım. Evet, bugün Klan Savaş Ligi'ne kaldığımız yerden yola tam gaz devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün şu anda güzel bir savaş serisi yakaladık. Full savaş serimizde 5. gündeyiz ve full çekerek gidiyoruz abi. 9 saldırıda 20 yıldız almışız. Güzel sayılabilir. Yasin üçlemiş yine burada. Revenge Journey 89'da kalmış. West 73. Özcan tekte kalmış. Abi teklerden bir türlü kurtulamadık. Bakıyorum. Bu sefer rakip denk. We are One klanı. Rakip ikinci sıradaki klan. Biz de birinci sıradayız. Bu savaşın kaderi artık diyebiliriz. Yani ligin kaderi bu savaşlara bağlı. Bakalım nasıl savaşlar gerçekleştireceğiz. Umarım güzel güzel savaşlarımızı yaparız ve güzel güzel de kazanmasını biliriz diyelim. Şöyle takviyemizi her zamanki gibi alalım abi. Şöyle bir numaraya bir bakalım. Gözcülük yap dediğimiz zaman nasıl bir köy karşımıza çıkacak çok merak ediyorum. Evet, düzeni güzel bir düzen. Tam süper okçuya yönelik bir düzen. Şöyle gelip baktığımız zaman orada görünmezlik var. We are one. Orada indirirsem şurada oraya gitmeden klan kalesinin olduğu noktada indirmem gerekiyor. Klan kalesinin olduğu noktada indirmek için de burada bir şeyler yapmamız lazım. Şimdi biraz sıkıntılı bir düzen olduğu için biraz bakınıyorum arkadaşlar. Yani Zeppelin'i yüksek ihtimalle şurada boşluk var. Oradan gönderirsem çok güzel olabilir. Direkt indireceğim zaman orada da bomba vardır yüksek ihtimalle. Hortum da o noktalarda bir yerdedir. Diğer hava patlatıcı nereye bakıyor? Aşağı tarafa bakıyor. Tamam. Bu nereden görüyor? Tamam. Tam şu noktadan gönderirsem şuradan nereye gelir? Belediye binasının olduğu noktada şu noktaya kadar gelebilir diye düşünüyorum. O noktada görüyor mu? Görmüyor. Tam bu duvarın içine girdiği an patlatırsam mükemmel bir değer elde edebilirim diye düşünüyorum ki bütün savunmalar da o noktada, orayı indirirsek çok güzel olacak. Saldır diyeceğim abi. Umarım 2 yıldız alabiliriz. Tekte kalmamaya çalışacağım. Eğer süper okçular belediyeyi indiremezse dahi bütün orduyla belediyenin olduğu noktaya doğru girmeye çalışacağım arkadaşlar. Şimdi şuradan balonlarımı gönderdim. Koruyucuyu hava yaptım. Hatta kara yaptım, gönderdim. Şuradan zeplinimi gönderiyorum abi. Koruyucumuzun özelliğine bastım. Balonlar daha fazla hasar almasın. Şimdi görünmezliği elime aldım. Şu noktaya attım. Zeppelin'i indirdim. 2 tane klon, bir görünmezlik daha attım. Bir tane öfke patlattım. Çok güzel. Zeppelin başarılı. Bir görünmezlik daha atıyorum abi. Şu anda çok iyi bir şekilde Zeppelin'i indirdik. Bir görünmezlik daha patlattım. Çok güzel. Monolit de indi. Belediye binasına doğru yol alıyoruz. Bir görünmezlik daha attım. Sağ zamanlama mükemmel. Son görünmezliğimi de şu noktaya atıyorum ve orayı patır kütür çatır kütür Duman ettik arkadaşlar. Şimdi bu noktada buz golem, kral ve kraliçe. Bu noktadan gönderiyorum. Şuradan 1, 2, 3 tane buradan göndereceğim. Şöyle mesnede bir bebek ejderle orayı açacağım. Şöyle elektro titanlarımı, şifacılarımı gönderdim. Şu noktaya 2 tane duvar kırıcı bekleteceğim abi. Şimdi şeyimi bir tane şuradan hızlıca göndereyim. Kraliyeti de şu noktadan göndereceğim. Duvar kırıcı nerede? Burada. 1, 2, 3, 4, 5 tane okçuyu oradan gönderelim. Elektro titanları mahvetti yalnız o şey. O yüzden tekli cehennemin olduğu noktadan gönderdim kraliyeti. Evet, kralın özelliğine bassam mı? Basmalıyım bence. Bir tane kelle avcısını şuradan gönderdim. Orayı kaçırdım bak. Kraliyetin özelliğini yapıştırdım. 1, 2, 3, 4. Gayet güzel. Evet abi, 3 yıldızı almamız gerekiyor. Kraliçenin özelliği var. Kraliyet hakkı rahmetine kavuştu. Orada elektro titanlar güzel iş çıkartacak. Kraliçe oradan temizliği yapa yapa gelecektir diye düşünüyorum. 3 yıldız gelir gibi görünüyor ama çok da büyük konuşmamak lazım. Şimdi orada 3 tane elektro titan var ve arkasında şifacılar tanklıyor arkadaşlar. Güzel bir şekilde temizlik de aşağıdan devam ediyor kraliçe sayesinde. 3 yıldız gelir mi? Süreden patlarız gibi görünüyor. Yüksek ihtimalle süreden patlayacağız da o çoklu cehennemden birkaç salar çok iyi olacak. Evet, şifacılar eridi. Neyse ki kraliçe orada canlı bir şekilde devam ederken zehir büyüsü çok iyi olmadı. Unicorn. Ah ulan be, zehir büyüsü işimizi bozdu. Kraliçenin özelliğini mecburiyetten dolayı kullandık abi. Abi kraliçe vur vur vur. Bir tane daha vur. Bir tane daha aslansın kraliçe. %93. Elektrotitanlar oradan oraya gidene kadar herhalde süre biter. Oradan orayı kıracak. Oradan orayı kıracak. Süreden patladık. Burası kaldı. Kraliyet burada çok fazla hasar yedi. Tekli cehennem kulesi sanıyorum ki biraz hasar bıraktı. %93'te kaldık. Kötü mü? Tabii ki kötü değil. Gayet güzel bir saldırıydı. Ama süreden kaybettik. Bu hiç iyi olmadı tabii ki. Zehir büyüsünü daha alamadık. %93. Sıkıntı yok. İki savaşta %90 küsürlerde kalıyorum. Bir savaş üçleyeceğiz. Ona inanıyorum yani. %93'lük bir skor aldık. Güzel bir savaştı. Evet, şimdi hiç hız kesmeden Hacamat Köyü ile devam edelim. Evet arkadaşlar, geldik Hacamat Köyü'ne. Hacamat Köyü'nde de aynı düzenin birebir aynısı var. Bu düzene de aynı şekilde saldıracağım. Biraz önce ne yaptıysam onun aynısını yapacağım. Lakin burada süper okçu elektrotitan değil de ejder ejder birinci balon olduğu için biraz daha kolay olacak gibi görünüyor işim. Hadi bakalım, bir sonraki saldırımıza geçtim. Aynı strateji uygulayacağım arkadaşlar. 1 ile 2 aynı. O köyde %93 aldıysam buradan bu orduyla yüksek ihtimalle almam lazım. Şimdi 4 tane balon. Koruyucuyu kara yap gönder. Zeppelin'i şuradan gönderdim.
Patlatıcı görmüyor. Şöyle koruyucunun özelliğine bastım. Gayet güzel bir şekilde saldırımıza geçtik. Şimdi Zeppelin'i indirdim abi. Görünmezliği yapıştırdım. 2 tane klon, bir tane öfke, bir görünmezlik daha patlattım. Gayet güzel. Şimdi bir görünmezlik daha. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Haydi abi. Haydi. Bir görünmezlik daha. Bunu bir tık erken attım bilerek. Belediyeyi alacağız. Kraliçeyi alacağız. Bir görünmezlik daha patlattım. Belediyeyi de aldık. Kaya saçarı alacağız mı? Kaya saçarı verdi mi? Kaya saçarı vermedi. Tamam, sıkıntı yok. Şimdi şu noktadan bir tane buz golem, kral, kraliçeyi gönderiyorum. Daha sonrasında 1, 2, 3 tane duvar kırıcı gönderdim. Kral oradan dışarı sapma. Dışarı sapma, içeri gel. İçeri gel abi. Kraliçe alır mı? Alır orayı. Tamam, şimdi şu noktadan ejderleri gönderiyorum. Ejder binicileri gönderdim. Koruyucu yok o noktada. O yüzden kraliyeti sahaya süreceğim. Şu noktaya bir tane dondurma büyüsü attım. Kralın özelliğine bastım. Bir tane kelle avcısını buradan göndereceğim. Şu noktaya duvar kırıcıları salladım. Gayet güzel gidiyor şu anda saldırı. Bu noktada biraz bekleyeceğim abi. Kraliyetin özelliğine bastım. Hadi bakalım. Kaya Saçar'ın çok az canı vardı. Kaya Saçar'a bir tane vursa ölür mü? Bir tane vurdu. Ana canı dolmuş. Canı dolmuş abi. Anam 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 anam. Kelle avcısı orada iş yapmamış. Bu da bizim için büyük bir tehlike. Kraliçenin özelliğine bastım. Hiç hasar yemeden. Çok güzel. Abi burada da mı %90 küsürlerde kalacağız ya? Aa, yapma ya. Yapma bunu, yapma. Ne olursun bunu yapma ya. Ortayı mahvettik de burada Kaya Saçar'ın canı azdı. Kaya Saçar'ın canını doldurmuş. Orada da ejderler çoklu cehennem kulesine gitmek yerine Kaya Saçar vurma be. Vurma lan. Lan vurma lan. Allah belanı versin senin, değil mi? <laughs> Burada da %96'da kaldık. %97'de kalmış olsak şu 90'lardan bıktım. Yemin ediyorum var ya, şu 90'lardan harbiden bıktım ya. 97, 98'de kalacağız bak bir de. 3'te de aynı düzen vardır yüksek ihtimalle. Çok yüksek ihtimalle 3'te de aynı düzen vardır. 98'de kaldık. Vay be. Abi şu 90'lardan çektiğim nedir ya?
Hız kesmeden Eko hesabıyla devam edelim. Evet arkadaşlar, tahmin ettiğim gibi Eko hesabıyla da saldıracağımız köye birebir aynı düzen geldi. Bu düzende umarım üçlerim. Oradaki kaya saçarı indirirsek 3 yıldız gelecek. Oradaki kaya saçarı indiremezsek biraz sıkıntılı. Şimdi saldır diyeceğim. Saldırmadan önce bir şey yapacağız. Güçlendirme var mı ona bakacağız. Güçlendirmelere, güçlendirme, kahraman güçlendirme almam lazım. Kahraman güçlendirme nerede? Şu ordu, bu güç iksiri, bunu kullan. Daha sonra geldim abi şuradan. Dur, bu değil, bu değil, bu değil. Şöyle geliyorum. Kahraman iksiri al. Allah, taşla aldım. Yapma bunu ya. Şimdi gülüyorsunuz bana biliyorum ama 150 taşı bayıldık vallahi. Büyülü ögelere geliyorum abi. Artı 5 kahraman güçlendirmeyi aldım. Bu savaş çok önemli arkadaşlar. Normalde almam ama bu savaş çok önemli olduğu için alacağım. Çünkü düzen de aynı. Ya hacamata göre bu hesap biraz daha düşük kalıyor. Aynı şekilde göndereceğiz arkadaşlar. Biraz daha bu taraftan göndereceğim orduyu bu sefer. Şimdi saldır dedim. Evet. Şimdi abi şuradan 4 tane balon koruyucu kara yaptım. Gönderdim. Şöyle bir özelliğine bastım. Biraz daha o taraftan gönderdim ama inşallah patlak vermez ha. Hemen şöyle bir görünmezlik, zeplin indir, 2 klon, bir öfke, bir görünmezlik. Daha patlat. Çok güzel. Abi görünmezliği önce attım. Nasıl patlıyor ya? Ya işte hiç sevmediğim olay. Bakar mısın? Görünmezliği önce atmama rağmen süper bir okçular öldü. Ama tam da 2 tane dev bombanın üstüne patlamış. Biraz önce şuraya indirdik de ne oldu sanki? Yapacak bir şey yok. Şuradan keseceğiz. Yapacak bir şey yok abi. Görün koruyucu özelliğini de kullandık. Vallahi battı saldırı. Buz golem, kral, kraliçe, şöyle kırıcılarımı göndereyim. Şimdi şuradan ejder binici oradan göndereceğim. Ejderleri gönderdim. Ejder binicileri gönderdim. Saldırı aşırı derecede kötü oldu. Şuradan kraliyeti göndereceğim abi. Bir kelle avcısını şuradan göndereceğim. Şimdi yürü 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 abi. Görünmezliğin bekleteceğim. Kralın özeline bastım. Şurayı bir donduralım. Kraliçenin özeline bastım. Abi nereye gidiyorsunuz ya? Şu noktaya bir görünmezlik atıyorum. Kraliyetin özeline bastım. Bir görünmezlik daha bu noktaya. Kral orada. En aşağı 2 yıldız almam lazım buradan. Şimdi yürü bakalım oradan kraliyet nereye gideceksin? Bir görünmezlik kraliyete attım mecburen.
Olmadı abi. 2 yıldızı alamadık. Çok kötü girdik. Belediyenin orada çok sağlam hasar yedik. Ama 2 yıldıza oynadım. Olmadı. Sağlık olsun. Ne yapayım? Canımızdan kıymetli değil ya. İşte böyle olunca olmuyor. Aynı köy, aynı düzen ama olmayınca olmuyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Hemen New Ottoman hesabıyla bu saldırıyı telafi etmemiz lazım. Evet arkadaşlar, geldik New Ottoman hesabımıza. Şimdi bu köyde hiç süper okçuluk bir düzen değil. Ama süper okçuyla bu köyü ben üçleyeceğime inanıyorum. Şimdi neler yapacağım göreceksiniz arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde detaylara inmeden bu köyden 2 yıldızdan üstü bir yıldız alaraktan sizleri şok edeceğim. Burada tabii ki balon kullanmayacağız. Zeppelin'i hatta belki direkt gönderip şey yapabilirim, durdurabilirim abi, indirebilirim. O noktada bakacağız. Şimdi şöyle bakıyorum. Göndereceğim nokta şu nokta. Yani şu çizgiden göndereceğim. Hava savunmasının olduğu noktada indireceğim. Umarım işe yarar diye düşünüyorum. Şimdi önüne yem de atamıyorum. Havadan bir şey almamışım. Artık ya hurro ya herro ya merro. Gönderdim gitti. Evet, istediğim yerde indi. Mükemmel. 2 klon, bir öfke, bir görünmezlik. Tam istediğim yerde indi. Ama biraz daha içeri gideyim için daha iyi olurmuş. Bir görünmezlik daha. Bir görünmezlik daha. İçeri gel anam. İçeri gel anam, içeri gel. Bir görünmezlik daha, içeri gel, içeri. Ya oğlum saf mısın salak mısın ya? Neyse bari onların arkasından git de belediyeyi alabilek. Tamam. Elektro titanlar. Şifacılar. Koruyucuyu orduya mı göndersem? Orduya gönderdim hadi. Şuradan bir iki tane cadı. Buradan iki tane cadı. Kraliyeti de belediye binasının olduğu noktaya yakın bir yerden göndersem çok daha mı iyi olur? Kral özelliğine bastım. Kraliyeti buradan göndereceğim mecbur. Kraliçenin özelliğine bastım. Kraliyet orayı indirir. Şimdi koruyucunun özelliğine bastım abi. Bir tane okçuyu şuradan gönderdim. Bir kelle avcısını buradan gönderdim. Kelle avcısı kraliçeyi alsın. Elektro var. Elektroyu ne alacak? Elektro titanlar elektroya vurabiliyor. Gayet başarılı. Kraliyetin özelliğini yapıştırdım. Belediyeye de git. Vur belediyeyi de vur bari.
İndiremeyeceğiz belediyeyi. Yani istediğim yerde indi, dedim ki bir tık daha içeride ineydin çok güzel olurdu ama inmedi. Bir iki tane şuraya kırıcı göndersem çalışır mı? Çalışmadı. Sıkıntı yok. Şu anda güzel gidiyoruz. Elektrotitanlar iş yapıyor. Kraliçe ölmüş. Kraliçe nasıl ölüyor abi ya? Allah Allah. Bir tek vakası daha mı geliyor acaba? İlk iki saldırıda çok iyi bir şekilde saldırdık. Olmadı. Bak çok canım sıkıldı şimdi ya. Abi çok kötü saldırdım. Orada da bir... Aa, sıçtık. Yemin ediyorum sıçtık. Tekte kaldık abi. Böyle bir şey olabilir mi ya? Nerede elektrotitan bir şeyim var? Ne var? Bende bir şey kalmadı. Ne? Orada iskelet varmış. O oyalıyor. Aşırı sıkıldım şu an ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? İki saldırıda tekte kaldım. Neyse. Bir sonraki hesap Ay Yıldız Team. Ay Yıldız Team'e geçip geliyorum. Evet arkadaşlar, Ay Yıldız Team hesabında böyle bir köye gireceğiz. Valla adamların düzenleri nereden baksan hepsi aynı. Birini üçlesen hepsini üçleyeceksin ama bir tanesini üçleyemedin mi diğerleri arta arta gidiyor ya da azalıyor. Değişik bir şey. Yani anlamış değilim. İlk saldırıda güzel gittik ama ikinci saldırıda da güzel gittik. 3 ve 4'te bayağı bir sıkıntılı geçti. Anlamış değilim abi, olmadı. Süper okçu patladı. Süper okçu dışarıda kaldı. Yani şanssızlık diyebiliriz. Yapacak bir şey de yok açıkçası. Şöyle elektro saldırısı yapacağım bu köye. Hero'ları şuradan göndereceğim abi. Şuradan kralı ve kraliçeyi gönderiyorum. Daha sonra şuradan elektroları yayacağım. Elektro spam yapacağız zaten. Koruyucu hava, kraliyeti gönder, zeplini gönder. Şu noktaya bir öfke, şu noktaya bir öfke gönderip zeplinin özelliğine bastım. Zeplinin özelliği nedir abi? Şurayı bir dondur. Bir öfke patlat. Çok güzel. Roket balonlar orayı alıp çıkacaktır. Bir bir buraya. Bir öfke şuraya. Bir dondurma buraya. Tamam, belediye düştü. İki elektro orada var. Koruyucu dahilinde elektrolar orayı alacaktır. Hadi abi al. Tamam. Sonunda şu elektroların böyle uyuzluğuna var ya, bitiyorum. Yeminle bitiyorum bak. Tekli cehennem kulesinin olduğu noktaya gelirlerse oraya bir tane öfke patlatacağım ama gelecek gibi de durmuyorlar açıkçası. Kraliçe geldi. Kraliçe şimdi tekli cehennem kulesinin halı sahasına girdi. Oradan duvarı kıracak. Okçu o şeye gidecek abi. Onu alacak. Ondan sonra tekli cehennem kulesi kilitlenecek. Vay anam vay.
Yani 3 yıldız yine hayal gibi görünüyor. En azından 2 yıldızı aldık burada. Tekte kalmamak önemliydi. Ama 2 tane tekte kalmam çok kötü oldu. Yapacak da bir şey yok. Olmayınca olmuyor harbiden. Sağlık, sıhhat yerinde olduğu sürece buradayız. Her türlü yerimizdeyiz. Evet. Sağlık olsun. Evet arkadaşlar, bizim lig videomuz bugünlük bu kadardı. Şu anda 28'e 6 öndeyiz. Bakalım sonuçlar ne doğuracak. Hep beraber izleyeceğiz, göreceğiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın.